Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen yayınımıza eşlik edecek. Sayın Ergezen, iyi akşamlar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun. İsterseniz hemen bakır tarafıyla başlayalım. Bakır yeni bir rekora imza attı ve son 10 yılın zirvesini gördü. Öte yandan Goldman Sachs bakır fiyatlarının gelecek 6 ayda 11 bin dolar olmasını beklediğini bildirdi. Bakırda artık üst seviyelere ulaştık diyebilir miyiz yoksa yeni zirveler olacak mı? Ne dersiniz?
Yani biz bakırda zirvelere ulaştık dedikçe bakır yukarı gitmeye devam ediyor maalesef. Tabii ki bunun en büyük sebebi de bir taraftan korona endişeleri, vaka sayılarındaki artışla beraber tedarik zinciri sıkıntısı. Çünkü özellikle Güney Amerika'da bu vaka sayılarındaki artış maalesef tedarik zincirini de etkilemekte. Özellikle yeni kısıtlamaların gelmesi, ekonomik kısıtlamaların devam etmesi arzı ciddi şekilde etkilemekte. Şimdi bir de diğer taraftan bakıyoruz, Çin'in büyümesi %8'e yaklaşacak. Böyle bir ortamda da bakır talebi maalesef artmaya devam ediyor. Ciddi bir talep var ve bu talep de fiyatları yukarı çekmeye devam ediyor. Ne zaman ki ekonomik kısıtlamalar azaltılacağına yönelik beklentiler vardı, fiyatlar bir miktar geri çekilmişti ama tekrar işte Hindistan varyantı sonrasında tekrar ekonomik kısıtlamaların devam edeceği beklentisi, artan vaka sayıları maalesef burada fiyatlamaları tekrar yukarı çekti. Şimdi şöyle bir sıkıntı da zaten önümüzdeki dönemde bizi bekliyor. Yani geleceğe yönelik çok ciddi bir talep olacağı beklentisi var ki şu anda Fed'in yeni teşvik paketini açıklaması da geleceğe yönelik beklentileri daha da arttırmış durumda. Bunun etkilerini de zaten bakır fiyatlarında hemen görmeye başladık. Yeni zirveler geldi ki eğer böyle devam ederse yeni zirveler de görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Peki bakırdaki görünüm diğer kıymetli metaller için de geçerli mi? Yatırımcılar hangi seviyelere ve haber akışlarına dikkat etmeli?
Tabii ki yani şu anda 4.30 seviyesi çok önemli bakır tarafında. Buranın üzerine çıktı. Tabii sadece bu bakırla olan bir durum değil. Aynı zamanda alüminyum, nikel fiyatlarında da mesela aynı tepkiyi görmüş durumdayız. Nikel fiyatları da ciddi şekilde yükseldi. Bugün yaklaşık 7.87'ler seviyesinde artış ciddi bir yükselişe işaret ediyor. Onun haricinde baktığımız zaman tekrardan alüminyum tarafında keza burada gene yükselen fiyatları görüyoruz ki alüminyum istikrarlı bir şekilde gidiyor zaten. Buna Amerika'daki talep de aynı zamanda katılmış durumda. Bu anlamda baktığımız zaman emtiaların genelinde zaten bir toparlanma vardı. Çünkü dolar endeksinde gevşemeyi görmüştük. Bununla beraber tahvil faiz getirileri bir miktar gerilemişti. Bunun üstüne tekrar teşvik paketlerinin gelmesi, enflasyonist beklentiler ki burada çok ön plana çıkmaya başladı.
Bu da fiyatlamaları hızlı şekilde yukarı doğru çekiyor ki daha ekonominin açılmadığının da altını çizmekte fayda var. Yani önümüzdeki dönemde eğer ekonomiler açılırsa, şimdi herkes tapering konuşmaya başladı. Likidite azalacak mı acaba, likiditeler kısılacak mı diye, ama zaten böyle bir şey olmazsa çok ciddi bir enflasyon da yaşanacak gibi gözüküyor piyasalarda.
Şimdi Goldman Sachs'tan petrol cephesine dair bir rapor gözlemlendi. Kuruluş petrolün varil başına 6 ay içinde 80 dolara çıkabileceğini öngördü biliyorsunuz. Öngörü gerçekliğe ne kadar yakın sizce diye soralım ve küresel emtia fiyatları bir toparlanmanın içinde mi?
Şimdi burada bu hafta olan OPEC toplantısı çok önemliydi bu anlamda. Zaten çok fazla değiştirmeleri beklenmiyordu. Üretimin zaten artacağı beklentisi vardı. Beklenen karar içerisinde zaten çıktı fakat burada özellikle stoklara yönelik beklentiler, tahminler ön plana çıktı. Buradaki tahminler neydi? Önceden mevcut talebin, yani 2015-2019 arasındaki petrol stoklarının işte ortalamasının 20 milyon varil daha altında gerçekleşmesini bekleniyordu bu sene. Fakat bunu revize ettiler ve 70 milyon varile çektiler ki bu stoklarda önemli bir düşüşe işaret ediyor. Goldman Sachs'ın tahminleriyle beraber bunu değerlendirdiğimiz zaman evet 80 dolar riski var. Hatta daha üzerini görülme riski de şu anda oluşmuş durumda diyebiliriz. Ama reel bir arz ve talep dengesine baktığımız zaman şu anda 72 dolar seviyesi makul bir seviye olarak gözüküyor. Bunun üstüne çıkmasının biraz önce söylediğim gibi ancak stoklarda, yani arzda meydana gelen düşüşle beraber ki Amerika tarafında birçok kuyunun kapatıldığını ve bu tarafta üretimlerin azaldığını biliyoruz. Bu nedenle kısa vadeli arz eksikliği nedeniyle fiyatlarda kısa vadeli 80 dolarlar, hatta daha üzerleri görülebilir ama kalıcı makul fiyatlamanın 72 dolar civarında olduğunu söyleyebilirim Brent petrol üzerinde.
Peki şimdi bugün gözler FED toplantısında Türkiye saatiyle 21'de başlayacak. 21.30'da da Powell'ın gerçekleştireceği sunum merak ediliyor. Söylemleri takip edeceğiz. Peki dünya piyasalarında volatilitenin az olduğu bir hava oldu. FED kararı sonrası ons altında hangi seviyelere dikkat edilmeli? Ons altının performansını da tabii nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi burada baktığımız zaman herhalde önemli, yani herkes zaten toplantıyı bekliyor diyebiliriz. Herkes toplantının yanı sıra enflasyona <laughs> yönelik vurgular ne olacak, açıklamalar ne olacak bunu bekliyor herkes. Şu anda ons altın aslında bir miktar fiyatlamalarını yapmıştı. Ne fiyatlamasını yaptı? İşte dolar endeksi geri çekildi. Tahvil faiz getirileri bir miktar geri çekildi. Buradan hemen bir toparlanma geldi. 1680 seviyeleri bu anlamda önemliydi. Buradan toparlanmayı gerçekleştirdikten sonra 1749 seviyelerinin de üzerine çıkmayı başardı. Bu seviye gene önceki yayınlarda da kritik seviye olarak vermiştik. Fakat 1792 seviyesini geçmeyi başaramadı. Şimdi bu seviye kritik. Bugün bir miktar aşağıya gelse bile tekrar toparlanmayı başardı. Bugünkü açıklama bekleniyor. FED'den gelecek açıklama. Eğer burada enflasyonist vurgulara dikkat çekilirse, enflasyonist beklentilere yönelik pozitif açıklamalar gelirse ki yani enflasyonun normalde beklenenden daha yüksek olabileceğine yönelik açıklamalar gelirse ki şu anda zaten piyasa bunu fiyatlamaya başlamış durumda. Bu endişeler piyasada hissediliyor. Bunun fiyatlamaları da yansıdığını görüyoruz. Fakat Fed %2 enflasyon seviyesini hatta bir miktar üzerine göz önüne alabileceğini, değerlendirilebileceğini söylemişti ama bunun üstünde bir fiyatlama gelebilir mi? Buraya yönelik projeksiyonları nasıl? Piyasa bunları görmek isteyecek. Eğer burada enflasyonist gelişmelere vurgu yapılırsa, enflasyonun beklendiğinden daha ileri, daha hızlı yükseldiğine yönelik açıklamalar gelirse ons altında 1792'lerin de üzerine çıkabilecek bir süreç görebiliriz. Çünkü ons altın aynı zamanda enflasyondan korunma enstrümanı olarak da biliniyor. Bu anlamda enflasyon sürgüler doğal olarak fiyatlar üzerinde çok etkili oluyor. Kısa vadeli baktığımız zaman artık kısa vadede 1745 seviyesi ve 1750 seviyesinin önemli bir destek bandı olduğunu söyleyebiliriz. Bunun altında 1732 seviyesi var. Yukarıda ise biraz önce söyledim 1792 seviyesi, 1792'nin üzerinde 1846'lara 50'lere kadar gidebiliriz.
Tarımsal emtia tarafına da bakacak olursak tarımsal emtialarda yükseliş trendi sürüyor. Global iklim krizi ve stokçuluk rekorlara yeni rekorlar ekliyor. Bu alanda nelere dikkat edilmeli? Yatırımcılar tarım emtialarında hangi haberleri takip etmeli?
Şu anda günümüzde tarım emtialarında en temel haber herhalde hava koşulları. Yani Amerika'ya bakıyoruz, Güney Amerika'ya bakıyoruz, Avrupa'ya bakıyoruz. Bunların hepsinde soğuk bir hava var ve aynı zamanda kurak bir dönemden geçiyoruz. Bu da özellikle buğday ve mısır tahminlerini, üretim tahminlerini aşağıya doğru çekmekte maalesef. Bunun da etkilerini fiyatlarda görüyoruz. Mısır ve buğday özelinde bir de şöyle bir ayrıntı var. Çin talebi inanılmaz derecede yüksek. Özellikle büyüme talepleriyle birlikte burada hayvancılık sektörünün çok güçlü olduğunu biliyoruz. Hayvancılık sektöründe kullanılan yem nedeniyle ki mısır bu alanda çok fazla kullanılıyor. Ciddi bir Çin talebi vardı. Özellikle geçtiğimiz sene Ağustos ayından beri başlayan ve devam eden bir talep vardı. Şimdi fiyatlar o kadar çok yükseldi ki artık mısır yerine yemlerde buğday da kullanılmaya başlandı ve bu da buğday fiyatlarına da yansıdı. Artık ikisi <laughs> birden yükselmeye başladılar. Yani o derece bir duruma geldik. Bunun üstüne bir de hava koşulları eklenince geçtiğimiz hafta ve bu hafta içerisinde çok ciddi yukarı doğru yükselişler gördük ve bunun etkisinin bir dönem daha devam etmesi bekleniyor. En azından yağışlar gelinceye kadar Amerika ve Güney Amerika'da özellikle Fakat şimdi bu açılardan baktığımız zaman buğday ve hububatlar yükselişe devam edecek gibi gözüküyor. Ciddi talep var. Diğer taraftan pamuk özelinde Çin talebi burada hala güçlü devam ediyor. Pamuk tarafında da fiyatlamaların yukarı doğru gittiğini göreceğiz gibi gözükmekte. Buradaki en kritik, herhalde en olumsuz etkilenen <laughs> emtia ürünü olarak da kahve olduğunu söyleyebiliriz. Kahve bir miktar toparlanmaya çalışıyor kahve zincirlerinin açılacağı nedeniyle ama vaka sayıları burada bir miktar satış baskısı kurmuş durumda. Şeker fiyatları ise hem petrol fiyatlarının yüksek kalmasından dolayı hem de bu Güney Amerika'daki, özellikle Brezilya'daki soğuk ve kurak hava nedeniyle burada da yukarı yönlü fiyatlamalar görüyoruz. Genel olarak tarım emtiaları da zaten herhalde önümüzdeki dönemde enflasyonist beklentileri artıran en önemli enstrümanlar olacak ki çünkü son 10 yılın en yüksek fiyatlamalarına geldik. Yani bu fiyatlamaları en son 2012'lerde görmüştük, bu tarz fiyatlamaları. Şimdi tekrar aynı dönemi yaşıyoruz. Bunun tabii etkisini sadece kuraklık veya işte soğuk olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü burada çok ciddi bir likidite var, çok ciddi bir enflasyonist baskı da var ve bunun da etkilerini maalesef fiyatlarda görüyoruz zaten.
Zafer Ergezen, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız ve katılımınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Evet değerli izleyiciler, emeklilerin bayram ikramiyeleri belli oldu. Konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emekli